Merhabalar, sizinle Elza Güneşli Mersin'den ve bugün çok güzel 1+1 birlikte göreceğiz. Denizimize sadece 100 metre mesafede, sahile 85 metre mesafede ve gördüğünüz gibi bu harika manzara hiçbir zaman kapanmaz. Konum olarak biz Seymenli Mahallesi'ndeyiz. Mezitli otoban çıkışına yakın ve etrafımızda kuaförümüz var. Kuzey tarafımızda bizim suite otelimiz bulunmaktadır. Bu sahilden yürürken hem kafe, restoranlar her şeyini bulabilirsiniz. Hem tatil için güzeldir, çok güzel kiraya gider bir daire. Dairemize geçelim. Balkonumuzdan başlayalım. 4,5 metrekarelik alanımız var. Köşede bizim çamaşır makinesi için yer ayrılmış, kombi için ve klima üniteler için yerler, sistemleri hazırdır. Salonumuza geçelim. Salonumuz ve mutfağımız metrekaresi tam 15 metrekaredir ve burada bizim böyle bir tezgahımız bulunmaktadır. Ankastre ocağımız, fırınımız fiyat içinde dahil. Böyle ortada bizim bir adamız bulunmaktadır. Burada da çekmeceleri var. Bulaşık makinesi için burada yerimiz bulunmaktadır. Ve sağ tarafımıza girişte bizim banyomuz bulunmakta. 3,5 metrekare, burada 15 metrekare. Balkonumuz 4,5 metrekare. Burada da gördüğünüz gibi vestiyerimiz de var. Ufak bir vestiyerimiz var ve yatak odamız. Yatak odamız da ayrıyetten aynı şekilde deniz manzaraya sahip ve 9,5 metrekarelik alanı bulunmaktadır. Ve binamızın dış görünüşü gördüğünüz gibi çok modern, yeni bir bina. Yeterli sayıda araç park yerimiz bulunmaktadır, jeneratörümüz bulunmaktadır. Her katta 5 daire, 2 asansörümüz var ve gördüğünüz buradan bile çok net şekilde denizi görebiliyorum. Herkese teşekkürler. Beğenme, tıklamaya ve bize abone olmayı unutmayın.